Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Şok marketlerde 25 Eylül 1 Ekim 2024 gıda ve temizlik kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada beyaz güvercin tuvalet kağıdımız var. 79.90'a düşüyor. Duru ilk hasat sabunumuz var. Her biri 150 gram 79 TL. Elidor'dan saç kremi ve şampuan çeşitleri 79 TL'ye düşüyor. Neon tarak çeşitleri 72.90'dan 42.90'a düştü. Mis tam yağlı toz peynirimiz 1500 gram 269 TL. Bizim Vatan salatalık turşusu 3 kilogram 99'dan 79 TL'ye düştü. Yine Bizim Vatan karışık turşu 3 kilogramı 69 TL'ye düştü. Bizim Vatan lahana turşusu 3 kilogramı gene 59 TL'ye düşüyor. Vanish Oxy leke çıkarıcı renkliler için 3 litre 250 TL. Cif tüm yüzeyler jelimiz var, 750 milim 55 TL'ye düştü. Mintax'ın bulaşık tableti içinde 100 adet var, 239 TL'den 176 TL'ye düştü. Cif sprey ultra hızlı banyo mutfak için 59.50'ye düştü. Mon Amour markasının el ve vücut peelingi 59.90'a düştü. Mis dil örgü peyniri tam yağlı 250 gram her biri 61.90'a düşüyor. Mis tel peyniri tam yağlı 250 gram 62.90'a düşüyor. Rinso'nun toz deterjanları var, 10 kilogram 279 TL. Mon Amour'dan gene likit tüp allıklarımız var, 79.90'a düştü. Evet, Bingo Fresh yüzey temizleyici 2,5 litresi 69.90'a düştü. Mis labnemiz var, 200 gram 29 TL'ye düştü. Lion'un salamura siyah zeytini 500 gram %24 indirimle 89.90'a düştü. Yine Leo markamızın yeşil zeytini 500 gram 59.90'a düştü. Uno Anadolu tandır lavaşı 6 tane içinden çıkıyor, 44.90'a düştü. Finish tuz 1,5 kilogram 63,50 TL. Finish markamızın gene parlatıcısı 250 milimi 55 TL. Glade'den oda kokumlarımız var. 300 milimi %20 indirimle 79.90'a düştü. Bal petek süzme çiçek balığı 850 gram 119 TL'ye düştü.
Ülker Çuku Krem kasemiz var. 400 gramı %20 indirimle 59,90'a düştü. Barilla markasının makarna çeşitleri 500 gramı 27,50 TL'ye düştü. Süper Fresh'ten Pizza King dörtlü 129 TL'ye düşüyor. Mon Amour markasından yine lip balm çeşitleri var. 69,90'a düştü. Derby markasının banyo tıraş bıçağı tek bıçaklı 79 TL. Sensodyne'den beyaz atıcı diş macunu %30 indirimle 76,90 düştü. Lady Club deodorant çeşitleri 150 milim her biri 44,50 TL'ye düştü. Aytaç markamızın dana sosisi 190 gram 64,90 TL'ye düştü. Bizim paket margarin 250 gram her biri 99 TL'ye düştü. Besel'in kase margarini 250 gramı 29,90 düştü. Cranky Corn Flakes mısır gevreği 500 gramı 32,50 TL düştü. Sensodyne'den diş fırçası 1 artı 1 69,90 TL'ye düştü. Derbi'den 3 bıçaklı tıraş bıçağı 14'lüsü 99,90 TL. Sprite Pet 1 litre %31 indirimle 24 TL'ye düştü. Capi'nin Cool Hibiscus Pet 1 litresi 30 TL'ye düştü. Çereza dev fıstık 145 gram 35 TL. Evet, 25 TL üzeri alışverişlerde geçerli. Capi Pulpi portakal 105 TL'ye düşüyor. Yine aynı şekilde Mis tam yağlı beyaz peyniri 500 gramı 69 TL'ye düşüyor kasada. Devam edelim. Süper Fresh'ten ton balığı 120 TL'ye düşüyor kasada. Gene Selpak kağıt havlumuz altılı şekilde satılıyor. 54 TL'ye düşüyor. Bingo Soft'tan yumuşatıcı 960 milimi gene kasamızda 49 TL'ye düşüyor. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve zil bildirimlerini beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.